Tabii baba şimdi kıtır sarıyoruz. Enes hadi.
Hadi salın bakalım kıtırı.
Enes alamıyor. Psikolojisi kıskanır. Elini al. Hadi.
Bırak sen bırak.
İbiş de dışarıda bekliyor.
<laughs> Onu yemeye hazırlandı.
Evet. Hoppa.
Ama kıtır yeme sonra.
Kıtır çık bakalım birazcık eğlen.
Ani bayağı da kilo almış bu.
Evet.
<laughs> Mustafa.
Toz topan olmuş değil mi abisi?
İbiş.
Zeynep İbiş'i çağır aşkım.
Bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar bizim kıtırımıza. Bu da bizim kıtırımız.
Gel lan. Allah sana ya.
Çok tatlı, yumuşacık.
Ver. Oy, ben sana kıyamam lan.
Pamuk gibi.
Pamukumuz işte böyle olduğunuz biliyorsunuz ve ayaklarımız.
<laughs> Çağır bakalım İbiş'i ne yapacak?
İbiş. Oğlum.
Burada İbiş burada. Zeynep senin arkanda. Enes koru. <laughs> Enes abisi.
Ver bana.
<laughs>
Arkadaşlar işte bu.
Allah uyuyor mu hala yoksa?
Evet. Uyumuyor. Kucağım da açık gösteri.
Orada uyusa zaten mucize olur.
Allah. Aynen oğlum.
Düşmesin.
Aa, aşağı insin.
İbiş. İbiş. Oğlum. İbiş.
<laughs> Yapamam.
Gel bak kıtır burada. Gel bak.
Arkadaşlar bunu babam almıştı.
Bakın
Evet.
Ama
arkadaşlar şunun.
Allah keyfe bakar mısın ya?
<laughs> anlı.
Allah'ım keyfe bak keyfe.
Adam diş yanaklıydı.
Oh, karnı da tok.
<laughs>
İbiş'i de çağırın buraya isterseniz. İbiş, gel aşkım.
Korkmasın gel. Gel şimdi keyif yapacak bak burada.
İbiş.
Aa, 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 aa.
Gel.
<laughs> Bak Enes, Enes bak bak.
Allah, bak nereye koydu Zeynep. <laughs>
<laughs> Şimdi yatıyor.
Heh, ay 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 tatlılığa.
Aa, düşebilir orada.
Bak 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 hemen kıskanmaya başladı.
O, o adam.
Kerata.
Onu kovuyorum ben. Onu kovuyorum.
Ay ay ablası pek sevimli olmuş o.
Mancınık.
Ama bunu biliyorsunuz.
Evet.
İçi yavrular da vardı. Annesini verdik hepsini.
Evet evet.
Artık böyle bir şey oldu. Büyüdü bayağı.
Evet.
Yavrumuz yemek yedi.
Bizde annesi vardı arkadaşlar. Annesini verdik bir başkasına. Biz de bu yavruyu aldık.
Zeynep koy bak. Zeynep koy.
Bir sene olacak.
Ondan sonra biz
Ay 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 ay.
bir sene oldu.
İbiş hayır.
Bakalım ne yapacaklar şimdi bakalım.
Hayır.
Bir sene oldu artık doğdu büyüdü. <laughs>
Nasıl ısırdı öyle Enes o? Kıskanıyor.
Ee, hayır.
Aa İbiş. Çok ayıp oğlum.
Benim oğluma hiç ısıramaz benim oğluma.
Aa. Bak o da öyle kuzu gibi duruveriyor. Zeynep'in kucağında hiç tepki yok.
İbiş hayır.
Allah'ım ya Rabbim.
Çok tatlı bizim
Çok iyi.
Hayır.
oğlanlar.
Enes bak ayakta. Enes bak ayak.
Ablası koy biraz yere. Abin onu korur, sen merak etme.
Çok çok tatlı değil mi?
Evet.
İbiş hayır.
Biliyorsunuz beni. Biliyorsunuz ben kusmuştum, hatırladınız hani elime
Denedim mi ya?
Evet, rahatsız olmuştun.
serum elime serum bağlanmıştı.
Evet, hastalanmıştın. Evet kızım.
Allah. Bak buraya ısınmak yok.
Bak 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 bak.
Bu kutu ısınmak yok ayağım.
Aynen. Poposunu ısırmak yok.
Evet değil mi arkadaş?
Hadi koy ablası sen onu yere birazcık.
Allah'ım.
Arkadaşlar İbiş sinir krizine girdi.
Bak Spiderman, Spiderman. Spiderman, Spiderman.
Aynen ya.
<laughs>
Kıtır şimdi tepesine düşecek İbiş'in. Şimdi düşecek tepesine.
Arkadaş.
Hoppa.
Ay kıskanmak yok. Bu biz.
Zeynep'ciğim bıraksana birazcık yere.
<laughs> Tam ya hiç kıtır yok ya.
Biraz koy ablası yere, koy ablası yere.
Ya bu arada dursun gel.
Ama sen buraya koyma düşer.
Heh.
Ama bu arada evet düşer düşer. Hiç kıtırlanmıyor.
Aynen.
Evet gel. Evet hayır oradan gel.
Dur dur bırak hayvan.
Gel gel.
Bak bak bak, hemen onun yanına gitmek istiyor.
Hayır yasak.
<laughs>
Arkadaşlar bu bizim en doğumlusu bebeği.
Ne yapacak bakalım, İbiş gidiyor yanına. Dur Enes bırak bakayım ne yapacak.
Hayır İbiş.
Hayır hayır hayır.
Kulağını ısıracak yine hayvanı.
Zeynep iki dakika bırak aşkım ya.
Ama burada durması gerek.
Tamam bir bırak bakalım ne yapacak.
Üstüne sok bu canım. Tek.
Enes sadece elinle müdahale et biraz, o kadar. Heh.
Hayvan korkuyor İbiş. Hayır.
<laughs>
Çekil sol elimle yapacağım.
İbiş seni bir ısırırsa var ya. He?
Arkadaşlar çok sert ısırıyor. Daha az önce ısırdı, böyle yapıyorum artık.
Ama sen öyle oyna.
Değil mi kızım?
Mesela öyle.
Halay çekiyor arkadaşlar.
Nay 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 nay. Ah benim kıtırıma ya.
<laughs> Bir de bak, bak anne bak.
Geliyor İbiş şimdi. Ab ablası bırak ablası.
Bak anne bak. Ne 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 mama yiyeceğim mama yiyeceğim.
Evet. Ona birazdan mama verelim yine, mamasını yesin.
Koy sen bir yere koy.
Koy kızım yerine.
Bizim arkadaşlar.
Koy kızım yerine.
Sen koy bir yere. Dur ver.
Elimin altında yerden durdu.
<laughs>
Let this man we go me.
Dur.
Let this man go we go me. Let this man go we go me.
Kıtır.
Let this man go we go me.
<laughs> İbiş sen ne yapıyorsun orada?
Anne bak bak gözlerim savun soğan taşıyor.
Evet.
Savun tos, soğan taşıyor bak. Sen tosan.
İbiş'i çağırın buraya.
İbi.
Anne kıtır balbazar yaptım.
Evet aynen öyle oldu valla.
Ver alalım. E bu kafasında saklasın ya. Sakla ben. Allah.
Tamam dur dur dur.
Arkadaşlar bunun bir mini kıdırması yazsın. En kaka yapalım bu. <laughs>
Evet onun lazımlı olsun o değil mi Zeynep?
Evet bak kaka yapıyor.
Keşke öğretebilsek, kakasını oraya yapar.
Bak.
Tamam, hadi bırak Zeynep yere, yerde dursun azıcık.
Burayı da yapabilirim değil mi?
Yerde dursun.
Evet.
Kaka kaka. Kaka temizleyici olan o da değil mi?
Aynen kızım.
Ama bayağı büyüdü artık. Tompus bir yana koy. Arkadaşlar bunun olduğu adı.
Ama acaba bunun içinden geçebilecek mi?
Bilmem, bence geçemez Enes.
Ama sıkışır.
Hadi sonlandıralım artık videoyu. Kıtırı da koyalım yerine çocuklar.
Hayır, hayır.
Neden?
Biraz daha çekelim.
Biraz yoruldu gibime geliyor.
Ha?
Bence de. Çok şiş, şişko
Yapamadı
Değil mi abisi?
olduğu için.
Yok, kakasını yapalım gel.
Kanka Zeynep çok sıktın ama hayvanı.
<laughs> Arkadaşlar bu İbisten korkuyor çünkü.
<laughs>
Hadi.
Arkadaşlar görüşürüz, video kamera almaya unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın.
Ne ne ne.
Bye bye.
<laughs>
<laughs>